Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta maç atacağım arkadaşlar. Maç atacağım. Bugün yeni Remodel Crow'u deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 4 like istiyorum arkadaşlar. İnşallah gelir. Arkadaşlar bir de ben 9 veya 10'da canlı yayındayım Nono Live'da. 9, 8 veya 9'da da gelmezse arkadaşlar falan. O zaman işim çıktı, yapamadım demektir yani arkadaşlar. Neyse şöyle geçelim maçımıza. Arkadaşlar kasması normal çünkü herkes girdiğinden dolayı oyuna biraz sıkıntı çıkabilir. Benim internet yine iyi dayanıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir önceki güncellemede yani hiç girmiyordu arkadaşlar. İnternetim bayağı bir kötüydü. Şimdi iyi. Arkadaşlar kazanırız inşallah ya. Oho beleş yükler. Allah yine Rosa geldi ya. Neyse arkadaşlar. Bak kasıyor. Olsun arkadaşlar yine az kasıyor yani, ona da şükür. Olmamasından iyidir. Arkadaşlar Crow çok güzel olmuş ya. Cidden hakkını veriyor. Öldü ki o. <laughs> Arkadaşlar kolay maçtı ya. Şekil şükür olmuş arkadaşlar Crow. Birini çağırmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten pek fazla uzun yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar Crow'u. Yani Crow demişim ya videoyu. Arkadaşlar kafam gidik biraz. Yorgunum. Ama 9 veya 10'da canlı yayındayım arkadaşlar. Nono Live'da. Sakın kaçırmayın.
Arkadaşlar Crow efsane ya. Adam efsanevi olmayı hak ediyor. Leon mu Crow derseniz ben Crow derim arkadaşlar. Oho beleş. Allah. Öldü. Beleş. Allah Spike. Allah Frank. <laughs> Arkadaşlar iki taraftan adam çıktı ya. Bizim bir pussun da. Hı. Arkadaşlar ölüyorlar ama takım sayısı azalmıyor. Takım arkadaşları dayanıyor demek ki. Kaç kaç kaç. Ya bu ne ya? Frank neden bizi sıkıştırıyorsun ki adamım? Başka adam mı yok bak. Şu garipleri niye sıkıştırıyorsunuz oğlum? Gidin Frank'i sıkıştırın. Neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar Crow'un profil fotoğrafı berbat olmuş ya. Eski Crow daha iyiydi bence. Bana göre tabii, benim fikrim bu. Neyse arkadaşlar. Şuradan hemen Piper olmaz da. Arkadaşlar Daryl'ı kasalım biraz değil mi? 22 rütbe olacak arkadaşlar Daryl. Aa, Sandy geldi. Uykucu Sandy. Tanırım arkadaşlar. Aha şuradan. Aha rahat kebap. Hey. Tak. Arkadaşlar bu çok iyi oldu ha. Oo, Piper canına susamış. Allah. O, ulan duvar. Bak internet kasıyor.
Yok yok yok. Arkadaşlar Penny'nin altında bayağı vuruyor ama. Görün, ulti bassana. Abi manyak abi. Yok yok yok, hadi be. No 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 no. Oh be, bizdeki Sandy proymuş. Arkadaşlar bir bana çıkmadı şu Sandy yahu. Bekledi, helal olsun. Hadi ölün bir ya. Sen al onu sen. Neyse arkadaşlar. Beklemeye hiç zaman yok. Beklemeye hiç zaman yok. Hiç zaman yok arkadaşlar. Hadi be. Görünmezlik at. Hadi be. Neyse arkadaşlar, kazandık yine de yani ikincilik de boru değil yani. Arkadaşlar bence yeni güncelleme güzel. Ya ben sevdim. Arkadaşlar bir saat sonra veya 2 saat sonra canlı yayındayım. Bekliyorum sizi Nono Live'a. Pek fazla uzun yapmak da istemiyorum. Yarım saat falan yaparım canlı yayını. Ama gittikçe her hafta canlı yayında olabilirim arkadaşlar. Tabi taşındığımda olamam ama bu hafta içinde veya diğer hafta içinde de olabilirim. Bir hafta aralıklarla canlı yayın yapmaya çalışacağım. Yok yok yok. Hayır yok yok. Oo. Arkadaşlar oradan geçmiyormuş. Burada biri yok. Burada biri yok değil mi? Arkadaşlar ben kaçıyorum. Bak benden ne istiyorsun abicim? Benim suçum günahım ne abicim ya? Ya o ismi nasıl yapmış? Arkadaşlar yeni bir şey mi geldi yoksa? Abi onu nasıl yapmış ya? O rengi rengarenk. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ne seçsem acaba?
Neyse arkadaşlar, son maçımızı da Crow ile yaparım bari. Crow ile oynayalım yani arkadaşlar biraz da. Oho, bizdeki Tara AFK. Arkadaşlar Crow'un mendili uzamış gibi göründü de. Uzamamıştır ya. Uzamamış arkadaşlar galiba. Biz ne ara 6 yük yaptık? 7 yük yaptık. Şu yükü ben aldım arkadaşlar da ne ara 6 yük yaptık ya. Arkadaşlar abi yok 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 yok. Ay yanlışlıkla ona bastım ya. Oğlum biraz oyna ya. Bu ne? Arkadaşlar kötü bir şey diyeceğim bize şimdi. Demek ki istemiyorum. Bu ne ya? Gidin be ya. Arkadaşlar oyunun megabaytını çoğalttı arkadaşlar. Bayağı bir şey silmek zorunda kaldım. Bu ne ya? No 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 no. Arkadaşlar dayanıyorum. Şu an ben taşıyorum takımı. Bizdeki Tara ölüp ölüp duruyor noob. Aha. Nerede o? Şimdi gelsin o. Burada mı? Aynen burada. Allah. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Bir de Taran. Ya ne yapıyorsun abi ya? Orada beni El Primo atmasaydı. Neyse arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Artık her hafta Live'da canlı yayındayım arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.